Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere asma yapraklarını salamura nasıl yapıyoruz onu anlatacağım. Tüm püf noktaları ve detaylarıyla bu videomda size bunları anlatmaya çalışacağım. Umarım sizler için de faydalı bir video olur diyorum ve hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle arkadaşlar burada gördüğünüz yaprakları ben daha öncesinde bolca suda iyice yıkadım. İçerisinde sert olan yapraklar vardı, yaralı olan yapraklar vardı ve de yırtık yapraklar vardı. Onları seçtim, kullanmadım. En iyilerini bir güzel bu şekilde deste deste yaptım ve şu anda yapraklarımız salamura yapmak için hazırlar. Şimdi arkadaşlar burada kaya tuzumuz var. Kaya tuzu ya da turşuluk deniz tuzu kullanıyoruz. İnce tuz, yemeklik tuzu kullanmıyoruz. Eğer ince tuz kullanırsanız yapraklarınız bozulur, uzun süre dayanmaz ve bütün emekleriniz boşa gider. Şimdi arkadaşlar bu şekilde kavanozlar kullanacağım. Bunları ben, kavanozunuz temiz de olsa arkadaşlar önceden yıkayıp kaldırmış olabilirsiniz. Temiz olabilir ama tekrarında kullanacağınız zaman tekrarında sıcak suyla, kaynamış suyla iyice yıkayıp kurulamanızda fayda var. Şimdi bu deste deste yaptığımız yaprakları arkadaşlar şöyle ikiye bölüyorum. Şöyle ikiye bölüyorum. Arasına bir tatlı kaşığı tuz koyup bu şekilde kavanozlarımıza yerleştiriyorum. Yine şöyle yarım tatlı kaşığı kadar üzerine tuz gezdiriyorum. Daha sonra yine tekrar bir tatlı kaşığı tuz bu şekilde kavanozumuza şöyle sıkıca yerleştiriyoruz. Bütün yapraklarımızı bu şekilde şöyle kenarlardan kapatıyoruz. Ve şu şekilde ikiye katıp Bu şekilde. Ve sonra yine üzerine tuz katıp bütün yapraklarımızı kavanozlarımıza bu şekilde katıyoruz. Bütün yapraklarımızı arkadaşlar her iki kavanoza sıkıca bastıktan sonra, yerleştirdikten sonra gördüğünüz gibi hem yaprakların içine hem de katların aralarına tuz kattım. Şimdi şöyle bir çubukla bastıracağız kavanozun ağzını. Ve iyice sıkıca çubukları yerleştirdikten sonra şöyle üzerlerine birazcık daha tuz bırakıyoruz. Ve son olarak çaydanlıkta kaynatmış olduğum sıcak suyu kavanozlarımıza döküyoruz. Ve şöyle çatalla iyice havasını alalım. Ve daha sonrasında sıkıca kapaklarını kapatıyoruz. Yeni kapak kullanalım arkadaşlar. Kullanılmış kapak olmasın. Ve iyice kapattıktan sonra soğuyana kadar ters çeviriyoruz. Kavanozlarınız soğuduktan sonra yine bu şekilde düzgün bir şekilde çevirebilirsiniz. Ve yapraklarınızı istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. İster hemen kullanın, ister kışın kullanın. Kışa kadar bu şekilde çok sağlam bir şekilde yapraklarınız kalacaktır arkadaşlar. Hiçbir şekilde bozulma, erime olmayacaktır. Bu tarifimi mutlaka denemelisiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin diyorum ve yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.